Bizim gibi bilim sevdalıların galiba yapay zekadan en büyük beklentisi her şeyin teorisini bulması değil mi? Yani birçok uzman bunun mümkün olduğunu, hatta bir gün bu teori bulunacaksa zaten bunu bir algoritmanın yapacağını söylüyorlar. Fakat ona biraz daha zamanımız var. Neden olduğunu anlamak için ise başka önemli bir soruyu sormamız gerekiyor. Yapay zeka için belki de her şeyin teorisini bulmaktan daha zor bir görev. Sorumuz şu: Yapay zeka daha önce keşfedilmemiş, yepyeni bir fizik yasası keşfedebilir mi? Böyle bir şey olsa ne olurdu? Bilimin geleceği de makinelerin elinde mi? Öyle görünüyor. Gelin bakalım. bin dokuz yüz seksen yılında Stephen Hawking, Cambridge Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmasında gerçekliğin iki ayrı açıklamasını sunan genel görelilik ve kuantum mekaniğini birleştirecek, her şeyi kapsayan bir denklemden, her şeyin teorisinden bahsetmişti. Fakat bunu bizim tek başımıza yapamayacağımızı, makinelerin yardımına ihtiyacımız olacağını da söylemişti. Yapay zeka konusunda kötümser olsa da makinelerin faydalarının da farkındaydı. Fakat bir miktar haklı bir kötümserlik de eklemişti tahminine. Teorik fiziğin sonu gelmeyecek elbette. Fakat teorik fizikçiler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim demişti. O zamandan beri yapay zekanın geldiği nokta malumunuz. Fakat sanki fizikçiler doğayı anlama konusunda yapay zekayı yeterince verimli kullanmıyorlar gibi değil mi? Aslında bunun nedeni işlerini kaybetme korkusu değil elbette. Sorun şu: yapay zeka bugün dahi ne sorusunun cevabını verme konusunda çok iyi. Fakat teorik fizikçilerin çoğunlukla cevap aradığı soru neden sorusu. Yani şu aşamada yapay zekanın verdiği cevaplar bir teorik fizikçi için tüm evrenin, her şeyin cevabı kırk ikidir önermesinden öteye gitmiyor maalesef. O yüzden evrenin sırlarını çözmekten bahsediyorsak daha derinlemesine düşünebilen makineler gerekiyor. Fizikçilerin dilini konuşan makineler. İşte bu zamana kadar bu mümkün değildi. Ama işte bu zamana kadar. Hep söylediğimiz gibi bir dönüm noktasındayız. Ve fizik ve doğa yasalarının keşifleri konusunda işte yine bir dönüm noktasında olabiliriz. Zira bilim insanları ve yapay zeka uzmanları yavaş yavaş derin öğrenme algoritmalarına fiziğin dilini öğretmeye başladılar gibi görünüyor. Yapay zeka bugün geldiği noktada kendisine verilen veri setlerinde gizli örüntüleri bulma ve bunlardan anlamlı sonuçlar çıkarma, yani kısacası denklemler oluşturma konusunda hiç olmadığı kadar iyi. Washington Üniversitesi'nden Steve Brunton da bunu destekler bir şey söylemişti yakınlarda. Yeni bir keşif çağına giriyoruz demişti. Fakat Hawking'in karamsar öngörüsü, yani teorik fizikçilerin gereksiz olacağı öngörüsünün aksine fizikçiler asıl ihtiyaç duydukları güce erişmiş olabilirler bu sayede. Şu noktada asıl çözülmesi gereken sorun ise bu yeni makine teorik fizikçilerin nasıl eğitilmesi gerektiği. Fakat tüm ibareler çok olumlu. Zira aslında yapay zeka gerçekten de her şeyden ve herkesten önce tam da bilimin ihtiyaç duyduğu bir süper güç. Bilimin asıl özüne o kadar uygun bir çalışma mantığı var ki makinelerin. Tycho Brahe'yi düşünün.
on altıncı yüzyılda gezegenlerin ve yıldızların hareketlerini çok hassas bir şekilde gözlemlemiş. Bu gözlemlerini yazdığı defterlerde bulunan verilerde Johannes Kepler gizli örüntüleri bulmuş ve gezegen hareketlerini açıklayan üç temel yasa ortaya koyabilmiş. Ve en nihayetinde dünyanın değil güneşin merkezde olduğu sonucuna varmıştı. Kepler burada bir tür yapay zeka algoritması gibi çalışmıştı aslında. Tycho Brahe ise bir veri mühendisi, bir veri mimarı. Artık ne derseniz deyin. Bu yaklaşım veri tabanlı bilimin başlangıcı olarak görülebilir aslında. Bir anlamda matematik denklemleri, yani verilerle evrenin gizemleri keşfedilmişti. Galileo da zaten doğanın kutsal kitabının dili matematiktir derken bundan bahsediyordu. Bugün ise evren matematiksel midir yoksa biz matematiği evrene giydiriyor muyuz sorusunun cevabını tam olarak verememiş olsak da evrensel yasaları keşfettiğimiz basit denklemler bize matematiğin her şeyin cevabı olabileceğini söylüyor. Ve yapay zeka algoritmalarına fiziği öğretirken de bu temel gerçeği baz alıyor fizikçiler. Örneğin bin dokuz yüz yetmişlerde Carnegie Mellon'dan Patrick Langley'nin geliştirdiği sembolik regresyon metodunun temel aldığı yaklaşım da buydu. Bir tür matematiksel doğal seçilim diyebiliriz buna. Mantık şuydu. Belirli bir yöntem ile toplama, çarpma gibi işlemler ile konum veya ivme gibi fiziksel değişkenler bulunan denklemleri çözüyor algoritmalar. Bu denklemler eğer örneğin bir gezegenin yörünge gözlemleriyle örtüşüyorsa pekiştirmeli makine öğrenmesi mantığına göre ödüllendiriliyor ve daha zor denklemlere geçiriyor. Bu sayede aslında örneğin yörünge mekaniği gibi konuları kendi kendine öğrenmesi sağlanıyor. Hiçbir müdahale olmadan. Fakat tabii yetmişlerde geliştirilen bu yaklaşımın bir sorunu vardı. Veri miktarı arttıkça mantığın çökmesi sorunu. Örneğin saniyede yüz binlerce çarpıştırmanın yapıldığı CERN'de bu algoritmayı kullanmak mümkün değil. O yüzden büyük veri setleriyle çalışabilmesi için bir süre beklememiz gerekecekti. İşte o sürede ChatGPT ile birlikte ve daha da öncesinde geliştirilen ve çok büyük veri setleriyle çalışabilen modellerle bir anlamda doldu. Bu yeni modellerle de fizikçiler yavaş yavaş denemelere başladı bile. Örneğin yakın zamanda pysr isimli, artık nasıl okunduğundan emin değilim, pysr isimli bir sembolik regresyon algoritması kendisine verilen devasa veri içerisinden kendi kendine Newton'un kütle çekim yasasını sıfırdan yeniden keşfetti. Yani şöyle söyleyeyim. Kendisine verilen veri seti ne temizlenmiş, ne kategorize edilmiş, ne de başka bir işlemden geçmişti. Bildiğiniz ham veriden bahsediyoruz. Bunun ne anlama geldiğini anlıyorsunuz değil mi? Tabii bunda şu an için heyecanlanacak bir şey yok diye düşünebiliriz. Sonuçta Newton'un yasalarını biz zaten biliyoruz. Bize bildiğimiz şeylerden bahsetme diyebiliriz. Fakat işte yine keşiflerin nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Ve yapay zekanın da zamanı nasıl büktüğünü ve binlerce yıllık literatürü birkaç gün içerisinde yalayıp yuttuğunu da biliyoruz. Ki zaten pysr isimli algoritma hali hazırda kara deliklerin kütlelerinden kozmik boşlukların özelliklerine kadar birçok şeyi öğrenmiş durumda. Daha da etkileyici olansa şu. Örneğin kozmik boşluk dediğimiz ve hakkında çok az şey bildiğimiz olgular. Bu boşluklar kozmik ağ haritasında da gördüğümüz ve ne maddenin ne de karanlık maddenin olmadığı tamamen boş alanlar. Bu alanları nasıl ortaya çıktıklarını Benzerliklerini hala çözememiştik. Fakat iki bin yirmi bir yılında yine pysr ile çalışan bilim insanları kozmik boşlukların boyutu ve şekilleri arasında yeni bir ilişki keşfettiler. iki bin yirmi iki yılında ise yine pysr'ı kullanan başka bir ekip karanlık maddenin belirli alanlardaki kütlesini tahmin eden bir denklem keşfetti. Ve bu denklemi gözlemlere uyguladıklarında keşfedilmiş tüm galaksilerde doğru çalıştığını gördüler. Yani yapay zeka sadece verilere bakarak evrenle ilgili daha önce bizim pek farkında olmadığımız bir örüntüyü keşfetmişti. Bu işte o kadar önemli bir adım ki. Çünkü bu tip temel keşifler, yani tüm evrene uygulanabilir keşifler tam da keşif çağının başlangıcını müjdeleyen gelişmeler aslında. Ve bir gün her şeyi ama her şeyi öğrendikten sonra, ki bu çok uzun sürmeyecektir, işte az önce bahsettiğimiz yeni keşif çağı başlayacaktır. Ama işte bunun için bir adıma daha ihtiyacımız var. Şöyle ki, misal Brahe'nin gözlemlerinden bir sonuç çıkaran Kepler empirik bir denklem ortaya koymuştu. Yani ne sorusunun cevabını vermişti. Neden sorusunu açıklayan ise daha sonra gelecek olan Newton olacaktı. Yani bu algoritmaların Newton ya da Einstein olmasına ihtiyacımız var. Yani şu aşamada mevcut yasaları yeniden keşfeden ya da bazı örüntüleri gören algoritmalar harika olsa da bunlar uzmanlara göre bir kilometre taşı olarak görülmeli. Bazı bilim insanlarına göre önümüzdeki on yıl içerisinde algoritmalar artık neden sorusuna da cevap vermeye başlayacak. Ve Planck'ın yasalarından kuantum mekaniğini doğuran zihinlerin yarattığı etkiyi yaratmaya başlayacak. Kimine göre ise bu ne sorularını cevaplamaktan öteye gitmese de bu tip bir anlamda angarya işleri yapması sayesinde asıl bilim insanları yepyeni yasalar keşfetmeye devam edecekler. Son olarak çözülmesi gereken bir problem var tabii. Bu algoritmaları eğitirken benimseyeceğimiz yaklaşım. Burada bir ikilem var. Eğer tüm bilgi birikimimiz ile bizim gibi düşünen, evrene bizim gibi bakan, bizim yaşadığımız ikilemleri ve ön yargıları taşıyan bir algoritma geliştirirsek, bu durumda bu algoritma da bizim takıldığımız yerlerde takılacaktır ve aslında pek de devrimsel olmayacaktır. Tam bir özgürlük verdiğimizde ise burada da yaptığı keşifleri anlamlandıramama ya da kontrol edememe sorunu ortaya çıkabilir. Yani soru şu, ideal bir bilim insanı nasıl olmalı? Misal her şeyiyle Einstein'ı makineleştirseydik, bugün Einstein makine formunda bir algoritma olarak yeniden doğsaydı, bunu mu isterdik? Bu soruyu cevapladığımızda yeni keşif çağının kapılarını açabiliriz gibi görünüyor. Sizce? Her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.